Uygulamasını bir hosting firmasına, server'a gönderme ve yayına alınması lazım, değil mi? Doğru değil mi? Web uygulaması. Ben şimdi masaüstü uygulaması yazdım, doğru mu?
Hı hı.
Masaüstü. Masaüstünün için böyle bir şeye gerek yok. Visual Studio'yu kapattı Tunca Hoca. Dikkat ettiniz mi? Visual Studio açık mı? Kapattım. Komple. Veri tabanım bu bilgisayarda. Projem neredeydi? Bomba bir şey göreceksiniz şimdi. Hoşunuza da gidecek. Veri tabanı uygulaması, desktop uygulaması, bin, debug. En son çalıştırdığım exe'sini oluşturmuş. Gördünüz mü? Exe diyorum, exe. Program işte, oyunların falan kısa yolları olur ya burada. Al. Visual Studio açmama gerek yok. Çatır çatır çalışıyor gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Ha, burada bir şeyle ilgili sorun var. Benim nokta net Framework ile ilgili. Gördük mü? Exe'sini oluşturuyor yani yazdığınız programı. Anlaşıldı mı? Okey. Yani masaüstü uygulamaların exe'si oluşur. Exe, exe. Evet. Devam.